Sözbirler konağını satışa çıkarmışlar.
İnşallah babam çözecek bu işi.
Neyi çözecekmiş katil baban hapishane köşelerinden?
Biz payımızı alalım da.
Bir gün mutlaka düşeceksiniz elime.
Artık şu işin hallolması lazım. Yoksa o Kaan denen adam susmayacak.
Senin ne işin var yine burada ya?
Kendi evine de olsa istediğini yapabilir.
Benim burada olmamın bir amacı var.
Söz konusu Sözbirlerse herkesin hayatını karartmakta ustalar.
Kızım, niye bu kadar çok dertlisin?
Benden kurtuluş yok.
Kerim, senin amacın ne?
Benim amacım falan yok.
Bu hikayede en masum olan kişi sensin.
İkiniz de umurumda değilsiniz.
Bir hiç uğruna içeride adamcağız.
O zaman biz de seninle...
Eşyalarını topla anne, gidiyoruz.
Nereye?
Gidiyoruz anne.
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.